Peter Heil bu etkinliğin organizatörlerinden biri. Bu Volkswagen'lere yapılan modifikasyonların dikkate değer olduğunu vurguladı. Bus Tuning Treffen'in pastasındaki kirazsa fantastik Hockenheim pisti. Avrupa'dakilerin en iyilerinden biri. Burada Tuning Mania Dünya Fuarı ekibi ise modifiye edilmiş araçların keyfine yolda nasıl varıldığına bir kere daha tanıklık ediyor. Sergilenen Volkswagen'lerin dışında aynı zamanda sahipleri tarafından buraya getirilmiş, farklı renklerin süper uyumuyla boyanmış modifiye araçlar da gördük. Bazıları birkaç drift attılar bile. Neredeyse her bir araç insanların kalbinde Volkswagen'lerin edindiği gibi bir yer edinemez. Geçmişte bu araçlar ekonomik başarının, bağımsızlığın, eğlencenin ve seyahatin simgesiydi. Bugünse ünleri kimse tarafından alt edilemeyen ticari araçlar ve aile arabaları haline geldiler. Bu Bad Treffen'de gördüğümüz gibi nesilden nesile Volkswagen kamyonetleri hepimizin içindeki maceracı ruhu çekmeye devam ediyor. İspanyol ekibi